Elbette. Buna katlanmak herkesten önce bana düşerdi. Torvald bana her defasında kıyafet ve diğer şeyler için para verdiğinde bunun yarısından fazlasını harcamadım. Hep ucuz ve basit şeyler satın aldım. Şanslıyım ki her şey üzerime güzel durur da Torvald hiçbir şey fark etmezdi. Ama Christine, bu durum bana çok dokunuyordu. İnsan ne de olsa güzel ve şık giymek ister, değil mi? Aslında bakarsan benim başka bir gelir kaynağım daha vardı. Geçen kış bir yığın yazı daktilo işi aldım. Her gece odama kapanır, akşam sürekli çalışırdım. Bazen çok ama çok yorulurdum. Yine de evimde olmak, çalışmak ne de güzeldi. Aslında böyle işlerin hesabını yapmak çok zordur. Yalnız şunu biliyorum ki tasarrufla bir araya getirebildiğim bütün parayı her zaman borca yatırdım. Gerçi bazen ne yapacağımı bildiğim günler de oldu. O zaman burada oturur, yaşlı, zengin bir adamın bana aşık olduğunu düşünürdüm. Hatta bu adamın öldüğünü, vasiyetnamesi açıldığında ise bütün servetim sevimli ve nazik Bayan Nora Helmer'a hemen ödenecektir yazdığını düşünürdüm. Yok canım, anlayamadım mı? Ortada böyle yaşlı bir adam yok ki. Ben sadece böyle hayaller kurarım. Para bulmak zorunda kaldığımda. Şu an hiçbir sıkıntım yok. Ah Kristin, ne harika bir düşünce değil mi? Sıkıntının olmaması, sıkıntısız yaşamak, eğlenebilmek ve de her şeyin Torvald'ın sevdiği gibi olması. Ne de harika. Yakında mavi gökyüzüyle birlikte ilkbahar gelmiş olacak. Belki küçük bir seyahate dahi çıkabiliriz. Ah Kristin, yaşamak, mutlu olmak ne de muhteşem.